Hemen like at, abone ol. İnhibitör kuleler yıkıldığında dostlar, mini kristal bir kule olacak. Dirilecek. Ve onu yıkmaya çalışacağız. Güzel bir detay. Hextech kostümleri Jarvan ve Alistar'ı geliyor arkadaşlar. Ve grafiti kostüm türlerinden Ekko olacak, Samira'ya yaratılacak ve Jinx'e yaratılacak. Güzel bir Wild Rift kostüm serisi daha gelmiş oldu. Artık kavga etmeyeceğiz. Red buff'ı takım arkadaşınla paylaşabilirsin ama alanda duracaksın biraz. Sonra gelecek adam arkadaşın alacak. Biraz duracaksın, arkadaşın mavi buff'ı alacak. Güzel. Sosyalistik akıyor bu oyun. Şimdi dostlar sırayla gidelim. Profile girelim. Profilde size bir mod göstereceğim. Artık aram puanları olacak. Aram ligi de olacak. Çerçevelerdeki ve profil resimlerindeki, bu arada Jin'i de göstereceğim. Jin'in profil resmi çok güzel olmuş. Bu turnuva baksanıza, en güzeli bu. Şu. Bunu alırım eğer gelirse ama bu Wild Pass'le gelecek. O yüzden zor. Sonra çerçevelere bakalım hemen. Hızlıca. Sonra başka şeyler anlatacağım. Bakın. Çerçevelerde bunlar. Şu çok iyi duruyor. Ha bak güzel oldu. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi profil resmine emoji ekleyebiliyoruz. Bakalım. Bakın sağ üstte bir emoji ekledim. Karşıladım milleti. Güzel bir detay, küçük bir detay. Benim Jin'in Wild Pass kostümü. Seveni çok. Ben sevmesem de onlar bir görmüş olsun. Hak geçmesin. Her şeyde yeniyoruz madem. Böyle çizgi film karakterinden çıkmış gibi. Pozlarına bakalım. Bu iyi değil. Aa, bu çok iyi. Ve silah tutuyor mu birisine, takım arkadaşına? Ha, bu silahı al götür. Al, tamam. Anladım. Öyle bir mesaj veriyor. Güzel güzel. Güzel. Bu arada bir şey gördüm şimdi. Bu arada kostümün rengi değişiyor mu? Vay anasını be. Demir adama döndü. Iron Man. Çok iyi değil mi? Ya seviyoruz böyle değişiklikleri abi. Böyle daha çok olmalı aslında. Bunlar çok yetersiz. Silaha çekişe bak. Çok efsane bir kostüm bu. Tamam. Jhin oynatılır yani. Jhin sevdirilir bu kostümle. Baksana. Valorant karakteri gibi. Abi şu eşyaya bir bakalım. Bak çok güzel bir detayı var. AP stun atanlar, yavaşlatanlar, susturanlar için 3. yılında hayvan gibi hasar veriyor. Bak şimdi. Samira'nın alt barına bakın. Dikkatli izleyin. Bak bir tane birikti. Bak bir tane birikti. İki tane birikti. Üçü de gördünüz mü hasarı?
Ve Bang. Çok güçlü bir eşya olmuş. Tamam, Akali'ye denedim, olmaz abi. 500 tamam, bu 80 artı 120 yetenek gücünün hasarını patlatıyor 3. yığında. Akali'de olmuyor abi. Lux alınır. Karma'ya alınır. Bu eşya arkadaşlar. Lulu'ya alınır. Stun atacak. Yavaşlatacak. Nami alınır. Braum alınır. Pyke alınır bence.
爱就是 甘心被人束缚。
Pyke da alınır. Dur bakalım. Pyke şimdi Nautilus'a kesin alınır. Bak kesin. Nautilus için evet OP bir eşya alabilir Natu için. Gel artık, yoruldum ya. Ya zekileşmiş demiştim ben. Bak gördünüz mü? 597 oldu. Verdiği eşyanın hasarı, pasifi. Bak bak bak, hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım baba. Bir Q koydum. Morgana da alınır abi. Morgana da bekle beni. Challenger'ım. Vex de alınır. Diğer eşyaya bakalım. Diğer eşyayı ben beğenmedim. Şimdi ben bu eşyayı neden sevmedim? Pek de bir OP'lik yok. Bak 3'ü bir arada olmuş Riot saldırı gücünü, zırh delmeyi ve kritiği almış. Demiş ki ben tek aşağıda toplayacağım bunları. Tamam güzel. Ama pasifi dandik. Şimdi bir savaş yaşayacağız. Bu savaştan çıkacağım. Tekrar bu adama girince saldırım %80'e çıkacak birden.
看焰火吗？
Yani zaten arkadaşlar yani diğer eşyalardan vardı saldırı hızı. Çok da güzel saldırı hızı alabiliyorduk. Pasifi değişebilirdi. Başka bir şey olabilirmiş. Şimdi çıktım. Bakalım Samira var mı burada?
来挡我的路，我赌你不敢。
Gidelim hemen. Şuralarda bir Samira olacak. Ya ama göstermek bak altta görüyorum. Şimdi Samira'da nasıl göstereceğim?
再见，尝尝这家伙的冲击力吧！
Yok ya, bence bir OP'lik yok abi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? ADC'ler konusunda ben ADC main değilim.